Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir farklılık yapıp uzun sür soluklu bir başka bir oyunun serisine başlıyoruz arkadaşlar. Çok garip konuştum ama e, kısa bir açıklama yapacağım. Yani şu an sağ üstte yazmışımdır videonun tam ba- başlama dakikasını, bir kısım konuşma yapacağım. E, şu an başka bir oyunu çekmemin sebebi Minecraft'ta çekerken normal bir dünya açınca her iki günde bir Minecraft sıfırlanıyor. Yani bütün dünyalar ve ayarlar gidiyor. O açtığım dünyalar da siliniyor. O yüzden herhangi bir seri açamıyorum Minecraft'ta. Ee, bir Skyblock serim var. Skyblock serimde de bayağı bir video arkasında çalışmam, uğraşmam lazım. Hem vakit bu, bu, bu- bulamıyorum yani o yönden de bir sıkıntım var. Ben de madem Minecraft çekemiyorum, yani bunu gezdiğim yerde reklamlarda gördüm. Yani Play Store'dan gördüm. Çok önceden oynamıştım Last Day, Last Day on Earth Survivor. Ve yeniden bir başlamayı düşündüm. Bakalım artık na- nasıl olacak. Yani şu an hiçbir şey hatırlamıyorum. Zaten şuralarda do- dolu dolu filan diyor. Şu avantajlıya giresim var da hiç girmedim. Ben yine server birden devam edeyim. Daha öncesinde de öyle yapmıştım. Burada bizden karakterimizin stilini istiyor. Ee, bir tık sesini kısabilirim. Buradan rengi beyaz olsun ki yani belli olsun. Zombilerin içinde filan. Kel olsun ya. Sakal da olmasın. Hatta şöyle in, ince bir sakal var mı diyecektim ki ne. Pek bir sakal seçeneği de yokmuş. Aslında bu iyiymiş. Ten rengini de şöyle değişik bir şey yapalım. Ha bak bu iyiymiş böyle ya. Şuraya da her zamanki gibi bir İNELOX yazalım. İsim de müsaitmiş. Bu şekilde bence güzel. O zaman onayla dedik. Evet, şu anda başladık. Şu şekilde hareket ediyoruz. Buradan direkt bir eşyalarımızı toplayalım. Bakalım burada bunlar varmış. Buradan satır filan şu şekilde bir giyelim. Şu yukarıda bakın sağ üstte bir zombi gösteriyor. Ona bir girişelim. Şunu kestik. İçine ne çıktı? İplik çıktı. Lan. Geyik vardı az önce. Şu yiyecekmiş. Yaban mersini. Yerden odun filan toplayabiliyormuşuz. Şunu bir öldürelim ama.
Güm. Etraftan malzemeler falan toplayarak eşyalar yapıyoruz. Taş falan bir toplayalım. Neler yapabiliyormuşuz? Balta, kazma, bir, bir de mızrak da bu, bu nasıl mızrak, mızrak lan? Herhalde hem tepeye vuruyor hem saplayan bir şey. Şimdi hem balta hem kazmayı direkt yapayım. İkişer malzeme varmış. Bundan dörder tane daha toplayalım.
Bir tane daha taş yok mu? Bir tane taş.
Fazla da zombilerle yakınlık kur ya çökmedi ya. Onu da öldürecektim yoksa. Odunlar falan tamam. Envanterin dolu diyor. Bu arada arkadaşlar şundan da bir bahsetmek istiyorum. Az önce fark ettiyseniz tam karakteri ayarladıktan sonra bir kesinti yaşandı. Onun sebebi benim kullandığım şu anki video programında sağ üstte bir kere tıklayınca donduruyor, iki kere tıklayınca ka- kapatıyor. Ve ben bu işte envanteri açıp çarpıya basarken onu dondurmuşum ve bayağı bir ilerledim. Yani bayağı dediğimde bir on dakika falan oynadım. Takıldım. Sonrasında bir baktım ki ne kayıt donmuş. Oyunu yeniden silip yükleyip yeniden her şeyi yapıp başladım. O yüzden şu an pek şey yapamıyorum, tepki veremiyorum bunlara. Burada radyo var. Bu radyoyu toplayınca e, sanırım şey falan vardı, böyle askeriden şifre falan veriyorlardı. Böyle bir olaylar falan vardı. Burada bir çanta varmış. Çanta diyorum. İşte anladınız siz. on dört tane taş ne ara oldu? On, onu anlamadım ama. Şuradan bir hemen balta kazma yapalım. Tamamdır. Yaban mersini yemek yanımızda bulunsun. Biraz bir etraftan eşyalar toplayalım. Burada üstümüzdeki kıyafetler falan. Siyah olsun bari. Sırt çantası. Vay. Bayağı şekilliymiş ya. Lan burada bayraklar var. Bizim bayrak yoktur ya. Yani Türkçe dil desteği var da yapmamışlardır o, o kadarını da. Buradan biraz bir malzeme toplayalım hemen. Şurayı bir ta- tamir edelim.
Bu seri bir tık uzun soluklu olabilir. O şuradaki yeşil şey ne? Bir saniye bakacağım ona. Şuraları bir tamir edeyim de. E bunu nasıl yapıyordum ya? Ha. Onu da yapalım. Yükseltebiliyor muyum buraları? Ha, on demir, yirmi de plank istiyormuş. Yani kesilmiş şey. Her neyse bu şekilde iyi. Burada bakın, burada bir motor var. Bunu daha öncesinde oynarken de çok heves etmiştim buna. E, bir türlü tamamlayamamıştım. Bakalım bu böl bu şeyde tamamlayacağız zaten. Seride. Planlara git, yeni, yeni şeyler aç, açıldı buradan. Sandık, kamp ateşi, tarla, sırt çantası bakın iyi oldu. Yer sıkıntım var, duş. Herhalde bir şey için lazım oluyor. Şunun amacını anlayamadım. Daha öncesinde bu yoktu. Evet, şu yeşile bir gideceğim. Köpek var. Köpeğe yaklaş diyor. Anlaşılan köpek onu takip etmeni istiyor. Edelim takip. Şu an yakınlarda bir uçak var. elli dokuz dakika sonra kalkacakmış. Orası ne kadar sürelik mesafe? on yedi diyor. Hı, tamam. Bu, oraya bir üstümüzü falan top e, şey yapalım. Bir iyice bir hazırlanalım. Çantadır falan malzeme alalım. Büyük ihtimalle loot yapacağız oradan. Şuradaki şey ne? Öldürdüğümüz zombiymiş ya. İçinde et var mı? Varmış. Güzel. Lan bir sırt çantası için bizden ne istiyordu? İki tane ip, üç tane ban şey, e, ot. İki tane ip var. Onlar da varmış. Ha, hemen bir sırt çantası yapalım o zaman. Tarlayı da yapalım. Hazır elimizdeymişken. Hatta e- ekelim de. Şu tohum da varmış. Şöyle şu tarafa doğru yapabiliriz. Hı, bu şekilde iyi.
Şöyle tohumu herhalde içine atıyoruz, aynen. Oluyor kendi kendine. Her şey tamamsa bir loot yapmaya çıkalım artık. Üstümüzü bir boşaltalım. Şu balta kazmaya da gerek yok. Şu an buradan bir yanımıza su alalım. Bir de yemek alsak yeterlidir. Bir sandık ne kadarmış üretimi? He, ot var mı bende? üç tane varmış. Bir iki tane daha toplayıp bir sandık daha yapalım. Yani çünkü o uçak öncesinde de vardı. Hiç zombiyle hiç şey yapmayayım ya. Oha, baga bak. Direkt şuradan bir sandık yapalım. Bunu da şunun yanına doğru koyabiliriz. Ha, koyamıyoruz. Şuraya koyalım o zaman. Bu şekilde güzel. Odunları da bıraktık. Tamamdır. Şimdi direkt koş diyeceğim. Zaten o biraz yavaş birikiyor ama, ama birikiyor sonuçta. Girelim bakalım. Burada bayağı bir yıkıntılar var. Son olarak şuraya da bir bakmak istiyorum. Tamamdır. Aha, yavru köpek. Aa, çoban köpeği. Bak ye- yeni görüyorum onu. Yetenek seç. Ha, burada seçmem gerekmiş. Bakın bunları yeni görüyorum. Yani sağlığa verelim. Yani iki de çok şey değil de. Şu sandıkları toplayalım. Geride de bir tane sandık bırakmışız. Onu da alalım. Tümünü al. Hiçbir yerde sandık bırakmayalım. Evet, tümünü al al. Gezelim bu arada. Bayağı şimdiden üstümüz doldu.
Daha devamı. Aa, gövde gibi duruyor ama. Kanat kısmıymış bu arada. Devamı var mı? Zombi varmış. Devamı yok. Direkt şuradan bir gidelim. Burada bir adam var. Selam, hayatta kalan, yardıma ihtiyacın var gibi tam da işine yarayacak bir şey bende. Reklam diyor. Yok ya. Acıkıp susamışız. Hepsini yiyelim. Bir tane de su içtik. Öncelikle şuraya geleceğim. Tümünü koy. Tamamdır. Hemen yeniden gidelim. Evet, yeniden geldik. Ben direkt hızlıca şunları bir toparlayayım.
Ha, almışız zaten.
Ve bitirdik tamamen. Geri dönelim hemen. Evet, şu anda geldik eve. Üstümüzü yine bir boşaltalım. Tümünü koy dedim. Bunlar kaldı. Bir sandık falan da yapabiliriz. Hatta ben bu bölümü burada sonlandırayım. Bir sonraki bölümde devam edelim. Bölümleri de çok uzun tutmak istemiyorum ki ilk bölüm olmasına rağmen uzun oldu. Herhalde bir on on beş dakika olmuştur. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.